Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Medya Karapınar'da farklı bir konu izleyeceğiz. İş hayatında anne olmak. İş kadını, güzel bir anne ve değerli bir eş. Yanımızda Selma Hanım'ımız var ve değerli hayat arkadaşı Durmuş Bey var.
Hoş geldiniz.
Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Tabii ki Almanya'da dünyaya geldim. İlk öğrenimimi yurt dışında tamamladıktan sonra ailemle birlikte Türkiye'ye dönüş yaptık. Lise öğrenimime kadar Denizli'deydik. Üniversite öğrenimimi de Kütahya'da, Dumlupınar Üniversitesi'nde yaptım.
Eşinizle nasıl tanıştınız?
Eşimle tanışmamız şöyle, sürücü kursunda ben çalışıyor iken kendisi de bizim kursumuza ehliyet almak için başvuruda bulunmuştu. Kendilerinin arkadaş grupları vardı. Sürekli bir araya geliyorlardı, toplanıyorlardı. Bir gün beni de o gruba dahil etmeye karar vermişler. Selma hocamızı da davet edelim, bir akşam birlikte olalım demişler. Ben de kabul ettim daveti. O davet esnasında bizim aramızda bir elektriklenme olmuş olması gerekiyor ki sonraki süreçte biz sürekli görüşmeye başladık. Ve arkadaşlığımız böyle 7 sene sürdü. 7 senenin sonunda da 2017 senesinde de dünya evine girdik.
Nasıl evlenme teklif etti Durmuş Bey size?
Durmuş Bey bana çok güzel bir evlenme teklifi etti.
Arkadaş ortamı.
Beni bir arkadaşımızın doğum gününe götürdüğünü söyleyerek, biz tabii arkadaşa hediye falan aldık. Doğum gününe gittiğimizi zannediyorduk. Meğerse bana evlilik teklifi etmek için bütün arkadaşlarımızı bir araya getirdi.